Dumanın altındayım, ben mizan altındayım. Yarınımız belli değil, bugün göz altındayım. Dumanın altındayım, ben mizan altındayım. Yarınımız belli değil, bugün göz altındayım.
Kaldım öyle bir başıma, alışık olduğum bir durum bu. Savaşı verdim ben bu yaşıma, çok yara aldım durum bu. Engel koydular hep karşıma ama ben yılmadım, sorun bu. Kızgınım kırgınım şansıma, içimde yaşadığım acım bu. Nedendir bu çetin savaş, kaderim yazılmış kanımla. Tükendim ben yavaş yavaş, benim kumarım canımla. Geçmişimi özetlersem kanımla karışan terim var. Tanışmanı hiç istemem benim zalim yanımla.
Dumanın altındayım, ben mizan altındayım. Yarınımız belli değil, bugün göz altındayım.
Evet biraz zordayım, doğru biraz dardayım. Güvenim sade Rabbime, gece gündüz yoldayım. Gönül falanı koymayın, hak yemeye doymayın. Tek tabanca yürüdüm hep, çevremde hiç durmayın. Bu aralar haydayım, en çekilmez huydayım. Kimseye dönmem sırtımı, ben dökülen kandayım. Sanmayın ki kârdayım, belli olmaz ardayım. Benim kumarım hayatımla, bir acayip ortamdayım. Sırtınızı yaslayın ama fazla kasmayın. Gerçekleri benden duyun ama surat asmayın.
Bu aralar haydayım, en çekilmez huydayım. Kimseye dönmem sırtımı, ben dökülen kandayım. Dumanın altındayım, ben mizan altındayım. Yarınımız belli değil, bugün göz altındayım. Bu aralar haydayım, en çekilmez huydayım. Kimseye dönmem sırtımı, ben dökülen kandayım. Dumanın altındayım, ben mizan altındayım. Yarınımız belli değil, bugün göz altındayım. Altındayım, altındayım, altındayım.